Maseratili polis Hüseyin Tayfun Üçgül intihar etti. İzmir-İstanbul otoyolunda eşine ait Maserati otomobille giderken trafikte tartıştığı avukat Fatih Uzun'un bacağını kırmakla suçlanan polis memuru Hüseyin Tayfun Üçgül, intihar ederek hayatına son verdi. Manisa'dan İstanbul'a ailesiyle birlikte otomobiliyle dönen avukat Fatih Uzun ile 8,5 milyon liralık Maserati sahibi polis Hüseyin Tayfun Üçgül arasında trafikte tartışma yaşanmıştı. Yaşanan tartışmada avukat Fatih Uzun'un iki bacağını kırdığı iddia edilen ve 8,5 milyon liralık Maserati model araba kullanmasıyla gündem olan Dalaman İlçe Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevli polis memuru Hüseyin Tayfun Üçgül'ün intihar ettiği öğrenildi. Muğla'nın Ortaca ilçesinde bugün saat 16.30 sıralarında bir kişinin cansız bedeninin görülmesi üzerine vatandaşlar yetkililere haber verdi. Ortaca İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekiplerin olay yerine gelmesi sonucu, kafasından silahla vurularak cansız bedeni bulunan kişinin polis memuru Hüseyin Tayfun Üçgül olduğu tespit edildi. Cumhuriyet Savcılığınca olay yerinde ilk inceleme yapıldı. Hüseyin Tayfun Üçgül'ün cesedinin kesin ölüm nedeninin tespiti için otopsi yapılması beklenirken Üçgül'ün intihar ettiği düşünülüyor. Eşi Özlem Üçgül, soruşturma sürecinin başladığı dönemde, "Lütfen asılsız haberlere itibar etmeyin, mahkeme kararıyla hepsini size sunacağız," başlığıyla bir video yayınladı. Üçgül, "Eşimi bilenler bilir. Kimin canını yaktı bakalım da bu kuyruk acısı. Kimin otunu kopunu yakaladı, cezaevine soktu, bunlardan biridir demek ki," demişti.